Evet arkadaşlar, bugünkü okuduğum kitap İmkansız'la Tanışma adlı kitap. Yazan Meryem Taşçı, resimleyen Hüma Kaya. Güzel bir kitap. Bunun diğer serileri de var bende. İnşallah diğer videolarımda da onları çekmeye çalışacağım. Kitabın özeti: Bilge adlı bir tane karakterimiz var. O her gün köpeği Bostan ile gezintiye çıkıyor. Ve bir gün mağaraya gitmeye karar veriyor. Mağaranın içinde böyle değişik şeyler görüyor. Ve bir tane dede ile karşılaşıyor. Adını soruyor, Behçet dede diyor. Ve tanışıyorlar. Annesinden izin kağıdını falan istiyor bu Behçet dede. Ve eleman olarak çalışmasına izin veriyor. Bir Bilge'nin fen bilimleri konusu da çok kötü. Bir gün Behçet dedenin icadı olan imkansızı gösteriyor Behçet dede Bilge'ye. Şöyle. Ve Bilge diyor, sen bununla bir yerlere gitmek istiyor musun diye soruyor. Ve Bilge de evet diyor. Geziniyor. Böyle giriyor içeriye ve imkansızın konuştuğunu fark ediyor. Sonra böyle vücudundaki yerleri falan gezmek istiyor ve oralara gidiyor. Bu da böyle kanlar falan var işte. Onlarla falan tanışıyor. Ve en sonda fen bilimleri dersinde çok iyi oluyor. Ve evine geri dönüyor. Böyle bir kitaptı. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Kanalıma da abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.